Evet, değerli seyirciler, arkadaşlar, dostlarım, merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yeni bir hafta başladı. Bugün pazartesi, hepinizin haftasını candan kutluyorum. Hayırlı haftalar olsun. Çalışanlara bol kazançlar, hayırlı işler diliyorum. Bundan aşağı yukarı 10 gün evvelsi 11 Şubat İsviçre'den Türkiye'ye yola çıktım. Canlı yayın yapa yapa Türkiye'ye gittik. Sağ olsun arkadaşlarım destek oldular, yorumları okudular. Bana çok büyük destekleri oldu. Yolda bana bilgiler verdiler. İleride yol durumlarını gösterdiler. Sınırlarda araba yoğunluğunu açıkladılar. Hepsine tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Geçen cuma sabahleyin saat 9'u 10 gibi 15 gibi geçer gibi yola çıktım. Geriye döndüm. Aynı şekilde canlı yayın yaparak geri geldik. Yolumuz güzel geçti. Yalnız arabanın tekerleğini Türkiye'de hızlı giderken, Karacabey'e girerken bir deliğe giriş çıkış yaptık. Benim kayınçoyla Boğaz'a gitmiştik. Geri dönerken bu olay oldu. Arka sol tekerlek orada zarar görmüş. Daha Türkiye'de bunu göremedim. Ama yola çıktıktan sonra neredeydi ya? Edirne'ye yaklaşmıştım. Durduğum anda onu gördüm. Tekerlek balon yapmaya başladı. O tekerlekle İsviçre'ye sağ salim geldim. Şimdi tabii tekerleği değiştireceğim. Arkadaşlar yolculuk güzel geçti. Giderken otelde kaldım. Derim ki yorulunca bir otelde kalın. Dinlenin. Yeni doğmuş gibi oluyorsunuz. Yeni yola başlamış gibi oluyorsunuz. Kalkın, kahvaltınızı yapın, duşunuzu alın, yola çıkın. 4-5 saat uyusanız da faydası var. Dönerken de aynısını yaptım. Giderken Family Hotel'de kaldım. Dönerken Bayburt Otel'de kaldım. Family Hotel çok süperdi, hoşuma gitti. Evet, tekrar o otele giderim. Bayburt Hotel temizdi. Yalnız otel biraz eski. Şimdi sorarsanız bir daha oraya gider misin? Yolum oraya düşerse oralarda başka otel yok. Bayburt Otel'e de bir gece konaklama Sıla yolu için giderim. Yoksa söylenilecek bir şey yok. Bir daha bir daha söylüyorum. Evraklarınızı kontrol edin. Benim başıma geldi, ne oldu? Ben arabayı yeni değiştirdiğim için bana yeni sigorta kağıdı gelmişti. 2 hafta sonra bir daha faturayla bir yeni sigorta kağıdı daha geldi. Ben ona baktım. Yalnız son tarihine baktım. Hangi tarihe kadar geçerli, hangi tarihten itibaren geçerli ona bakmadım. Bu bir yanlışlıktı. Eski kağıdı attım, yeni kağıdı yanıma aldım. Bakın ne oldu. Giderken Giderken hiçbir sınırda görünmedi. 22 Mart'tan itibaren geçerliymiş o kağıt. Eski kağıdı da yanıma alacaktım. Yani yeşil kağıttan bahsediyoruz. Şimdi beyaz oldu. 22'den sonra geçerliymiş. Dönerken ne oldu? Şeytanın işi yok. Bulgar gümrüğünde memur bey gördü. Öyledir, böyledir, şöyledir derken Allah razı olsun bir gözünü yumdu. Yoluma devam ettim. Ondan sonra ne oldu? Kağıda bakmadılar bile. Bulgaristan'dan çıkarken bakmadılar, Sırbistan'da bakmadılar, Hırvat'ta bakmadılar, eve kadar bakmadılar. Ama o memur orada isteseydi beni tutardı. Yani çünkü dedi, bak dedi, istersem tutarım dedi, 22'sinden sonra dedi geçerli. Cuma günüydü tabii ki sigortaya telefon edip bir e-mail üzerinden getirttirebilirdim. Bürolar açıktı İsviçre'de. E-mail'den de bunu bir yerde çekebilirdik kağıda. Türkiye'ye geri dönerdim. Bir yerde bunu çekerdik. Yardımcı olurlardı benzin istasyonlarında ve geri dönüş yapabilirdim. Ama benim bir sürü vaktimi alırdı. Onun için tekrar tekrar diyorum. Sizler de bakın pasaport ya geçerli ya, ben ona bakmıştım. Bakın arkadaşlar, bir daha bakın. Bakın yani pasaportu bakın. Ondan sonra sorular geliyor. Pasaport kaç ay geçerli olması lazım? Aslında pasaport son gününe kadar geçerlidir. Mühim olan gideceğiniz ülkenin oturma müsaadesi. Avrupa Birliği pasaportunuz var ise zaten son gününe kadar geçerli. Ama Türk pasaportundan gidiyorsanız, oturma müsaadesinden gidiyorsanız oturma müsaadesine ona dikkat edin. O geçerli olacak ve pasaport aslında tam son gününe kadar geçerlidir. Evet arkadaşlar, şimdi uzun lafın kısası İsviçre'ye geldim. Bugün işe başlıyorum. Biraz sonra işe başlayacağım. İstasyondan kendime bir kahve aldım. Dedim ilk gün fazla aceleye şeytan karışır. Müsaade bir yudum alayım. 5 hafta çalışacağım arkadaşlar. 5 hafta sonra yine yola çıkacağım. Bir haftalığına gidip geleceğim. Bu sefer başka güzergahtan gideceğim. İtalya üzeri gideceğim. Dönüşte de başka güzergahtan geleceğim. Belki İtalya'dan gitmem, başka güzergahtan gelirim, İtalya üzeri dönerim. Bundan daha hepsi açık. Siz beni takipte kalın. Şu an İsviçre'deyim. Biraz evvel benzin istasyonuna girdim. Söylediğim gibi kahve aldım. Maske mecburiyeti burada kalmamış. Herkes maskesiz içeri girip çıkabiliyor. Hatta diskolar, cumartesi, pazar, pöpler, barlar filan, onlarda da maske kaldırılmış. Bu sabah gazete yazdı. Şimdi tantanamı dinlediniz. Bu kadar tantana yeter. Ben kamerayı öne alayım, ne dersiniz? Bir dakika. Ben kamerayı öne alayım. Alabilirsek tabii.
Bir dakika arkadaşlar. Ondan sonra biraz da İsviçre'yi seyredin. Çoktan beri böyle videolar yapmadık. Arabayı da çalıştıralım. Biraz da İsviçre'yi seyredin. Gel buradan sola bas Murat. Burası Matzingen. Buradan bir kahve çektim kendime. Arabalara bakalım. Evet. Şansıma tabii ki yağmurlu bir gün. İsviçre'nin havası nasıl olur? Bir gün güneş açarsa bir hafta yağmur yağıyor burada. Evet, izinim güzel geçti. Çok çabuk geçti maalesef. Ama amacımız yolları göstermekti gidip gelirken. Korona konusundan neler değişti, neler lazım, neler lazım değil. Bunları size göstermek için canlı yayınlar yaptık. Türkiye'de ailemi gördüm, sevdiklerimi gördüm, arkadaşlardan birkaç kişisini gördüm. Maalesef çok çok çabuk geçti. Hatta akrabaların çoğunu göremedim. Şöyle söylüyorum, bir daha gittiğimde gerçekten akrabalarıma daha fazla zaman ayıracağım. Onları da görebilmek için, yani çoğunu hepsini zaten göremem. Ama gelecek sefere Türkiye'ye gittiğimde daha da fazla akrabalarımla buluşma çabasını göstereceğim. Onların ziyaretlerine gideceğim. Ne zaman gideceğim derseniz, evet tam 5 hafta sonra, ayın kaçıydı o ya? Mart'ın sonlarına geliyor işte, son cuma cumartesi oluyor. Cuma günü yola çıkmayacağım. Bu sefer cumartesi sabah yola çıkacağım. Geçen sefer cuma öğlenden sonra yola çıktım. Neden cuma çıkmıyorsanız derseniz, cuma günü şirkette toplantımız var. Akşama kadar sürecek. O toplantı iptal olursa daha evvelde çıkma imkanım var. Ama şirkete gidersem zaten gidiş 160, geliş 160, bir de orada toplantılar falan oldu mu Murat Bozdoğan'da ne enerji kalır ne kafa kalır Sıla yoluna çıkmak için. O zaman ben o gece istirahat ederim. Yarınki sabah fit ve enerji dolu kısmet olursa yola çıkarım.
Evet, İsviçre'yi tanımayanlar İsviçre'yi de biraz seyretsin. Bakın otobandayım. Winterthur'a doğru yol alıyorum. Bugün Winterthur'da çalışacağım. Ondan sonra Zürih'e doğru gideceğim. Beni tanımayanlar, ben İsviçre'de teknisyenlik yapıyorum. Bizim şirketimiz duman üzerine, yangın üzerine, su üzerine sistemler yapıyor. O sistemleri monte etme montaj grubumuz var. Monte ediyorlar. Ben de onların senelik kontrollerini yapıyorum. Yani herhangi bir yangın çıktığı zaman binanın içinde dumanı dışarı atması için sistemler var. Dumanı dışarı atması için ben bilhassa onların kontrolünü yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu görüntülerle hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bana destek olanlara, videolarıma bakanlara, benimle beraber yolculuk yapanlara, yorum yazanlara hepinize Allah razı olsun. Şimdi İsviçre'deyim. İsviçre'den size bol bol video çekimleri yapacağım. Bu arada da gidiş videosunu ve geliş videosunu montajlayarak bunları da çok kısa bir zamanda yüklemek istiyorum. Hepinize İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Kendinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.